Bu hafta ne yapıyoruz size? Süper bir içerik hazırladım. iki bin yirminin enlerini konuşuyoruz. Yılın en iyi takımı.
Şampiyon olduğu için Başakşehir.
Başakşehir.
Başakşehir. En iyi sağ bek sol bek.
Araştırma.
Kayısara klişe.
Kayısara klişe.
Kilişi Kayısı.
Kayısara.
Atiba, İrfan Can.
At- <laughs> Çok iğrenç bir program oldu.
Ne oldu? Ne oldu yavrum?
Tamam.
Sağ açık, sol açık. Sağ açık şey.
Önceki verdiği cevabı unuttu.
Visca.
<laughs>
<laughs> Ne demek?
<laughs> Ulan kimi dedi?
Onu da, onu da düşünüyor.
<laughs>
En iyi forvet.
Net söylüyorum. Burak Yılmaz ve
Kimdi o?
Sergen Yalçın'la ilgili bir şey söylemek istiyorum.
<laughs> Hayır.
Şimdi bak.
Hayır.
Sayıyorum. De.
Ha, güzel değiştirdi. Güzel. En şımarık, en
Ne,
Değiştirdi de.
şımarık futbolcusu.
neyi değiştirdi? Ne demek istiyorsun moderatör?
<laughs> iki bin yirminin ikinci yarısına bakıyorum.
Neyi değiştirdi?
Eline ne?
Gezal de. Aa, anne.
Aa, eline gitti, evet.
Vurdu, gol oldu. Tercihi de geçtim.
Evet.
Nasıl oluyordu hala Windows kullanılıyor? Ben kafam almıyor benim. Beynim onu algılayamıyor yani.
Üçü bir arada hoş geldiniz. Ee, bu hafta yılın son programını yapıyoruz ve süper bir programla karşınızdayız. Hoş geldiniz.
Hoş gördük.
Bu hafta ne yapıyoruz size? Süper bir içerik hazırladım. iki bin yirminin enlerini konuşuyoruz. iki bin yirminin enlerini soruyorum.
Tamam.
Enlerin en iyi cevaplarını alıyorum. Kötülere bulaşmıyorum.
Çok heyecanlıyım.
Evet, hazırsanız başlıyorum.
Hadi başlayalım. Başla.
Çok feci hazırım.
Tık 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 yapıyoruz.
Tamam.
Yılın en iyi takımı. Türkiye Ligi için konuşuyoruz bu arada. Türkiye Ligi'nden bahsediyorum. Yılın en iyi takımı.
Şampiyon olduğu için Başakşehir.
Başakşehir.
Ama en çok puanı toplayan Beşiktaş'ı unutmamak lazım.
Başakşehir, süper. Onu da tebrik ediyoruz. Yılın en iyi kalecisi.
Şey, ba, e, ben Ersin diyeceğim.
Victor Ba.
Evet.
Çok iyi ama Ersin çok iyi kaleci olduğu için değil. Ligde Ersin'den daha iyi dört beş kaleci sayarım. Ersin deme sebebim o yaşta Beşiktaş'ın A kalecisi olma bir şekilde Sergen'in de sayesinde olabildiği için.
Ersin. Ersin sen?
Mert Günok.
Mert Günok diyorsun. Süper. Yılın en iyi stoperleri. İkili.
Evet. E, Şikirtel
Evet. <laughs>
Evet.
bir tanesi.
Güzel. <laughs> Güzel.
<laughs> Sen seversin yine.
Sana
Hani önceki
Sen
aynen.
Şikirtel.
seversin. Şikirtel'le şey, Marka diyorum ben.
Marka sen? <laughs>
Ee, Şikirtel'le neydi o Alanya'nın stoperi vardı?
Kolkır.
<laughs> Kolker.
Kolkır.
Kolkır güzel. En iyi sağ bek sol bek.
Ay, araçlı seni.
Kayısara klişe.
Kayısara klişe.
Kilişi Kayısı.
Kayısara.
Aa bir dakika, ben Caner'i alacağım.
Caner'i mi aldın?
Caner Kayısara yaptım.
Ben de Klişi ile Gökhan'ı alayım.
Harikasınız, sizi seviyorum.
Ne güzel. <laughs>
Ee, orta ikili sende.
Aa, Atiba, İrfan Can.
At- <laughs> Çok iğrenç bir program oldu.
Ne oldu? Ne oldu yavrum?
Tamam.
Ne oldu?
Evet.
Tamam, restini görüyorum.
İrfan Can desen de bulamadıysan benimkini söyle.
Sen. Evet.
İrfan Can, Emre Belözoğlu.
Bıraktı.
Antrenör olarak mı?
Daha bıraktı ya. Güzel.
Bıraktı. Peki.
Ee, sağ ve sağ açık, sol açık. Yılın en iyi.
Açık.
Evet.
Sağ açık, sol açık. Sağ açık şey.
Önceki verdiği cevabı unuttu.
Visca.
<laughs>
<laughs> Ne demek?
Ulan kimi dedi?
Onu da, onu da düşünüyor. İki kere aldık programı.
Visca, Visca. Sağ Visca.
Riski. Tamam.
Ondan sonra cığıma. Sol tarafta Emre Kılınç.
Güzel cevap. Sen?
Visca Nwakaeme.
Güzel.
Evet.
İki forvet.
İki forvet.
En iyi forvet.
Net söylüyorum. Burak Yılmaz ve
Kimdi o?
ya Charlotte.
<laughs> Sen de. Al.
Charlotte Demba.
Charlotte Demba. O da iyiymiş.
Şey gibiyim burada.
Evet, gayet <coughs> gayet iyi gittik.
Evet.
Ee, neyi sorduk? Takımı sorduk. Antrenörü soruyorum.
Takımı sordun mu?
Sordum. Başakşehir'de.
Başakşehir'de.
Dedim doğru.
<laughs> Başına videonun
Oo, iki buçuk dakika girdi.
Karıştı karıştı.
başında.
Programlar karıştı. Bu ara
Ulan
Tamam, okey.
çok
hangisi?
Evet.
yayınlardan gir çık gir çık.
En iyi teknik direktör.
Net açık ara Sergen Yalçın.
Güzel.
Aynen.
Çünkü en çok puanı toplayan teknik direktör.
Sergen Yalçın, evet.
Tamam.
Sergen Yalçın'la ilgili bir şey söylemek istiyorum.
<laughs> Hayır.
<laughs> Şimdi bak.
Hayır.
Sayıyorum.
Bak.
<laughs> Dur abi bir dakika ya. Bak hemen hızlıca sayacağım ya bak.
Ver ilk on biri. <laughs> Öyleydi.
Rozier gelmeden önce kendi takımında üçüncü, dördüncü sağ bekti.
Evet.
Geldi burada şu an e, Türkiye'nin en iyi şeyi diyor, şeyi, sağ beki diye konuşuyoruz. Ghezzal iki senedir bir tane mini asist yapmış. Bu altıncıyı daha yeni yaptı.
Evet.
Abubakar bu artık bu adam gol atamaz deniyordu. Gol krallığını oynuyor.
Evet.
Gole bakar.
Larin'e çöp diyorsun. Adam gol krallığını oynuyor ya. İnanılmaz bir şey yani Larin'e getirdiği yer.
Şurada bir S eksik. Çöp diyorsun, çöp diyorsun.
Rıdvan <laughs> aynen. Rıdvan daha on bire giremeyen Rıdvan üç ay önce bugün diyorlar ki A milli takıma çağrılması lazım.
Evet.
Atiba en iyi sezonunu çıkarıyor. Atiba o yaşta en iyi sezonunu çıkarıyor. Josef Arap Yarımadası'ndan geldi. Topa vuramaz deniyorlardı. Şu an Türkiye'nin en iyi transferleri arasında sayılıyor. Devam ediyorum. Sol tarafta sol açık N'Koudou Beşiktaş'a geldiğinden beri son üç dört maçı baz alarak konuşuyorum. En iyi performansını veriyor. Daha önceki Avcı döneminde falan sürünüyordu.
Dolayısıyla Sergen Yalçın diyerek.
Daha sayardım da programımızın vakti yetmeyecek.
Evet.
Evet.
Güzel. Yılın futbolcusu.
Charlotte.
Evet. Behlül.
Söyle gitsin ya rahatla.
Taylan Antalyalı.
Hadi be.
<laughs> Güzel değiştirdi. Güzel. En şımarık, en
Ne,
Değiştirdi mi?
şımarık futbolcusu.
neyi değiştirdi? Ne demek istiyorsun moderatör?
<laughs> Nerede?
Neyi değiştirdi?
En şımarık
Kim değiştirdi oğlum?
Kim neyi değiştiriyor?
futbolcusu. En şımarık futbolcusu.
Diagne tabii ki.
Diagne.
Şimdi aklıma geldi.
Evet.
<laughs>
Ozan Tufan.
Ozan Tufan. Yurt dışındaki en iyi futbolcumuz.
Çağlar Söyüncü.
Evet.
Niye? Çünkü Premier Lig'de ilk on bire girmiş tek futbolcu.
Evet.
Bu da şimdi kesin Hakan Çalhanoğlu der.
Evet.
Dur bir dakika.
Hakan Çalhanoğlu.
Evet.
Bu da güzel cevap. Yılın en iyi genç futbolcusu. Tek bir tane söyle bari.
Rıdvan.
Sen?
Ben de Rıdvan'lıyım.
on dokuz yaşında.
Ondan daha genç şu anda yok.
Yani Ersin de diyebilirim burada. Çünkü biraz önce kaleci X geç.
Tamam.
Rıdvan diyeyim.
Yılın hakemi.
Yok boş.
Yılın hakemi.
Pas.
Pas. Siz hakem sevmiyorsunuz.
Yok.
Yılın en üzüldüğün olayı.
Senin hakem.
Ne?
Özkan Sümer'i de unutmayalım yalnız.
Evet, aynen öyle.
Rip. Ee, şey.
Ünal Hoca'nın Trabzon'dan ayrılışı.
Ünal Hoca'nın gerçekten gitti yani
Bu adam taktı bu olaya.
Evet.
hakikaten. Ee, yılın en komik olayı.
Yılın en komik olayı Karius'un Beşiktaş'ı dava etmesi. <laughs> Ne, ne yaptın?
Ne hakla.
Ne verdin de ne istiyorsun?
Bence Kroise'nin davayı kazanması.
Yılın en komik olayı Abdullah Avcı'nın sözleşmesi de olabilir.
O da olabilir, doğru.
Yani sen takımdan gitsen bile biz sana para vermeye devam edeceğiz.
Güzel, Behlül.
Komik yani.
Komik. Bilmiyorum ya, aklıma gelmiyor öyle komik. Çok enteresan bir an.
Bir arkadaş bana şey demişti. Ozan Tufan'la alakalı bir şey anlatmıştı.
<laughs> Bir şey olmadı.
Sevdiğim bir arkadaş.
Alo Emre, Alo Emre abim dedi mesela.
Anladın mı? Yani Ozan Tufan bir de Emre Ağa vardı ya.
Alo Emre abi dedi.
Böyle bir şey olabilir mi ya diyerek sorumu soruyorum.
Evet.
Yılın transferi. iki bin yirminin en iyi transferi.
Gustavo. iki bin yirmi içinde mi oldu?
Evet.
iki bin on dokuz olmasın?
iki bin on dokuz başlangıcı.
iki bin on, o zaman sayma Gustavo'yu.
Ama Gustavo hani.
iki bin yirmide devre arası transferleri var.
Tamam.
O zaman Abubakar.
Abubakar diyorsun.
Net.
Süper. Behlül.
Hem de o paraya. Oynamadı maç başına kırk bin euro verecek herif.
Ha, siz şimdi ibreyi düşürttünüz.
Sakatlanıp oynamazsa.
Evet.
Ya gene Taylan diyeceğim.
Yüksel.
Erzurum'dan Galatasaray'a. İlk on bir.
Ama o da iki bin on dokuz, iki bin on dokuzda geldi.
Banko ilk on bir.
iki bin yirmi soruyor bu.
iki bin yirmi ya.
O da iki bin on dokuza geldi değil mi?
Hazırlan şu sorulara ya.
Hı.
Bu adam...
Evet ya, hakikaten iki bin sanki daha önce
Abi çok
Bak ben bir şey söyleyeyim
sormadım.
kolay, sen en iyisini soruyorsun.
mi? Bak şu programı çekelim. Olmadı bir daha çekelim. Bu adam ikincide bile cevap veremez. Ben söyleyeyim.
Veremeyeceğim çünkü transfer açısından gör-, bir şey diyemiyorum. iki bin yirminin ikinci yarısına bakıyorum. Eline ne?
Gezal de. Aa anne.
Aa, eline gitti.
Vurdu gol oldu. Vurdu gol oldu.
Evet, oradan gitti.
Ama o da iki bin on dokuzda geldi.
Seni en keyiflendiren futbolcu iki bin
Evet.
Evet.
yirmide en çok.
Ben onu Charlotte kesinim bunu.
Charlotte. Güzel.
Her türlü gol açısı, attığı açıdan dolayı diyorum.
Efecan Karaca var.
<laughs> Efecan da iyiydi ama ben birazcık daha şöyle düşünüyorum.
Yes.
Şey diyorum abi. Ee, Galatasaray'dan e, Feghouli.
Falcao. Feghouli. Güzel.
Çok güzel yani özellikle kapanış çok iyi yaptı geçen sene.
Yılın golü.
Feghouli'nin attığı o uzaktan bir tane şut var ya. Gol hatta. Ceza sahasına girmeden önce sağdan bir koyuyor. Sol işte.
Bak şimdi söyleyeceğim.
Evet, o da güzel gol.
O yılın golü o hakikaten.
Evet.
Vida, Vida'nın golü.
Kupada atmış.
Vida'nın topuk golü.
Aa evet. O da yeni bak.
Aa, Puşkaş ödülü.
Var ya, aynen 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 aynen.
Gelir gider. Olabilir.
Aynen bravo.
O da güzel.
Enteresan bir gol. Aslında daha çok pas severim de.
Güzel goldü.
Son soru. Yılın en iyi T V yorumcusu.
Ali Ece.
Ali Ece dedi. Sen seversin.
Hıncal Uluç.
Hıncal Uluç. O da olur.
Yılın en iyi futbolcusunu sormadın.
Sordum.
Ne dedim ben?
Sherlock.
Değiştirmek istiyorum cevabımı.
Lütfen değiştir cevabını.
Kim geldi aklına? <laughs>
Sen Elneny dediğinden beri Elneny diyorum.
Evet. Elini, elini dediğinden beri onu düşünüyorum.
Elneny'yi unutmuşum ya.
Hayal ediyorum.
Adam yok abi, adam hakikaten çok iyi oynadı ya.
Aa.
Hmm.
Tamam, güzel. Yılın iki bin yirminin enleriyle alakalı süper cevaplar aldım sizden.
Evet.
Aslında bu gayet güzel oldu ama bizim programımızın klasiği nedir? O mu bu mu?
Hadi bakalım.
Genelde futbol, e, yaparız.
O mu bu mu, o mu bu mu?
O mu bu mu da bu sefer çok farklı bir içerik getirdim size.
Evet.
Evet.
Süper güçler. Hemen geliyor. Evet,
Oo, bilgi
Oo.
çok eğlenceli.
alanım.
En sevdiğimiz. Evet. Hızlıca başlıyorum. Geçmişe dönmek mi, geleceği görmek mi? Birini seç.
Bir dakika, geçmişe dönüp geri gelebiliyor muyum?
Süper gücün var elinde şu an. Ben sana soruyorum, hangisini istiyorsun?
Geçmişe gidip gelebiliyor muyum tekrar?
Hayır abi, geri gidiyorsun, oradasın.
Geri dönebiliyor muyum?
Geri dönüp buraya gelemiyorsun. Geçmişe dönmek mi, geleceğe gidebilmek mi?
Tamam, soru da sor, sor, sor.
Geri gidip gelme yok. Ya git <laughs> kaldın orada.
Gittim orada kaldım. Ne yapayım lan geçmişe gidip o zaman geleceğe gideyim. Geri dönebiliyorsam o iyi.
Da, anladım.
Oradan çünkü bahis mayıs olayları kapatacağım ben.
Belli. <laughs> Belli.
<laughs>
Geçmişe geri dönmek.
Geçmişe geri dönmek. Işınlanmak mı, uçabilmek mi?
Uçabilmek.
Uçabilmek. Güzel. Ersen?
Ben de uçayım ya. Gerçi vazgeçtim. Işınlanmak abi. Işınlanmak. Ne o?
Daha kolay lan. Ne uçmakla uğraşıyorsun rüzgar.
Ne, ne uğraşsa bir de uçsam hava soğuk bilmem ne.
Ya. Görünmez olmak mı, zihin okumak mı?
Ya bu, bu soru yıllardır sorulur bana, biliyor musun?
Sarılır, evet. Zihin okumak ya.
<laughs>
Net.
Zihin okumak. Sence?
E, meraklı pezevenk diyorum. <laughs>
<laughs> Görünmez.
Ben görünmez olur, işim yolumu bulurum.
Tamam. Behlül. Su altında nefes almak mı, uzaya çıkmak mı? Yani altı mı gezmek isterdin, yukarıyı mı gezmek isterdin?
Su altında nefes almak. Su altında nefes almak.
Ha, sudan hiç çıkmaz ya bu.
Evet.
Bodrum'a gider hep suda böyle.
Evet.
Ne yapacaksın suda nefes alsan?
Uzaya gitsem ne yapacağım? Bir ben.
Ne bileyim abi, değişik uzay en azından.
<laughs> Bir ben.
Ersen, sana çok güzel soru gelecek.
Mercanları mı seveceksin? Ben uzaya alıp giderim, uzaya gideyim ya.
Cevap ver buna. Uzaya.
Uzaya.
Hayvanlarla konuşmak mı, her dili konuşmak mı?
Abi hayvanlarla konuşsan ne yapacaksın ya?
Ne bileyim, belki bir şey.
Köpeğe ne diyeceksin? Mamanı şuradan al diyeceksin yani. Her dili konuşmak tabii. Açık ara.
Behlül?
Ben de her dili.
Her dili konuşmak diyorsun. Her filmi izleyebilmek mi, her şarkıyı dinleyebilmek mi?
Aha, çok güzel soru.
Aa, aha, aha.
İkisi de çok güzel ama ben film diyeyim abi ya. Biz filmci adamız.
Tamam Behlül.
Ben de her şarkıyı alayım hadi.
O da sen de daha çok ilgi alanınız belli.
Filmde çok aynen aynen.
Kıpırdamadan temizlik yapabilmek mi? Kıpırdamadan giyinebilmek mi? Böyle hiçbir şey yapmıyor.
Temizlik net. Net temizlik yapabilmek. En büyük problem.
Behlül?
Giyinmek.
Net yani.
Giyinmek. Son dört soru. Netflix mi, YouTube mu?
YouTube tabii lan net.
İçindeyiz tabii, YouTube.
<laughs> Kim olacak lan?
<laughs> Behlül.
Cevap YouTube oğlum.
Netflix'te bir şey yok ki.
Yapıştır gelin.
Netflix mi, YouTube mu?
YouTube.
Netflix'te ne var Netflix'te?
Sormam bile şey.
Tamam. Konuşmak mı, mesajlaşmak mı?
Konuşmak.
Mesajlaşma.
Anti, antisosyal.
Güzel. TikTok mu, Instagram Behlül?
<laughs>
<laughs> Behlül, TikTok mu, Instagram mı?
<laughs> Instagram. Instagram.
TikTok ne ya?
TikTok mu, Instagram mı?
Ben TikTok bilmiyorum.
Android mi, iOS mu?
iOS tabii. Android ne ya?
iOS.
iOS browser. Laptop mu, tablet mi?
Laptop canım.
Laptop. Yani.
Aa, güzel soru. Amazon mu, eBay mi?
Amazon.
Behlül, Ersen?
Belli o.
Amazon.
Amazon al, Amazon.
Amazon diyorsun. O da güzel. Spotify mı? Apple Music mi?
Spotify bak sormadan Spotify.
Spotify evet.
O zaman son soru geliyor.
Hadi bakalım.
Spotify çok güzel.
Bizi sürüklesin bu soru.
Spotify müthiş bir şey ya.
Bak olaya bak, olaya
Vallahi.
Sürüklesin bizi bak.
bak, olaya bak, olaya bak.
Bambaşka yere götürsün evet.
Mac mi Windows mu? Buradan herkese selam gönderiyorum. Programı kapatıyorum.
<laughs>
Windows doksan beş. <laughs>
Yok.
<laughs>
Yani Windows'un Windows'un hala kullanıldığını anlamıyorum bile. Tercihi de geçtim.
Evet.
Nasıl oluyordu hala Windows kullanılıyor? Ben kafam almıyor benim. Ya beynim onu algılayamıyor yani.
Ağzınıza sağlık. Ee, efendim bence de güzel program oldu.
Güzel program oldu ha.
iki bin yirminin en iyi futbol enlerini konuştuk. Akabinde de dostlarımızla iki bin yirmi bire gülecek bir şekilde girebilmek adına çok güzel bir o mu bu mu yaptık.
Herkese iyi seneler de. Noel Baba gibi kıyafeti giymedik ama <laughs> jingle.
Aynen öyle. Jingle bells, jingle bells, jingle all the way diye e, hepinize iyi seneler diliyoruz.
<laughs>
Harika bir...
Sağlıklı, sıhhatli.
Aa, geyik geliyor. <laughs>
Beni de eve atsa.
Aynen öyle. Ağzınıza sağlık. Seneye görüşürüz.
Seneye görüşürüz.
Aa, yaptım bu şakayı.
<laughs>
<laughs> Hoşçakalın.